Max Maceraları Krallığa Yolculuk.
Aa, ne güzel bir yer.
Bakın, burada bu soğukta kalamayız. Yarın bakarız artık. Başka bir şey olmadan geri dönelim çocuklar.
<gasps> Uçağım! Aa, olamaz.
Spike, Lina ne yapıyor?
Spike, Twitch, General!
Merhaba Lina. <laughs> Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Aa, hayır! Hayır!
Hay aksi. Hiç bana bakma. Bu rüzgarda uçamam.
Ah.
Olamaz.
Olamaz.
İkiniz yine ne halt karıştırıyorsunuz? Ah, şimdi yandık.
Oh, oh.
Oh, ah, ne kadar da soğuk.
Bütün geceyi burada geçiremeyiz. Korunaklı bir yer bulmalıyız.
Eldivenlerimi bile takmadım.
Şu parlak ışığa doğru gidelim. Belki ateştir.
Oh.
Ha? Ha? Oh.
Oh.
Yok. Oh.
Oh. Çok uykum geldi.
Lina, uyumaman lazım.
Ama ben dayanamıyorum.
Hayır, uyuma sakın. Hadi, devam etmeliyiz. Uyuma. Sakın uyuma. Hadi, devam etmeliyiz. Neredeyim ben? Profesör? Lina. Aa.
Sen bizi kurtardın.
Evet, kurtardım. Majesteleri.
Sen bir aslansın. Peki kimsin sen?
Çok, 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 çok soğuk. Hayır olamaz. Rex!
Rex mi?
Evet Max. O senin amcan. Rex.
Amcam mı?
Profesör, sizi görmek ne kadar güzel.
A- a- ama senin öldüğünü sandık.
Aslında bir süre öldüm sayılır. Gölgelerin efendisi beni yaraladı ve sonra da hapse attı. Uzun yıllar sürdü ama en sonunda kaçtım ve buraya, kuzey bölgesine kadar gelebildim.
Neden buraya geldin ki? Direnişte bize yardım edebilirdin.
Eskiden Adisa adına bu toprakları ben yönetirdim. Bu bölgede bulunan Kutsal Aslan Tapınağı ile ilgili efsaneyi biliyordum. Belki bir şey bulurum diye düşündüm. Gölgelerin efendisini alt edecek bir şey.
Yerini biliyor musun? Bizi götürebilir misin?
Hmm, elbette. Eğer majesteleri benim yardımımı kabul ederse, sevgili yeğenim.
Tek kelimeyle harika olur.
Ne oldu?
Fırtına dindi artık. Hazır fırsat varken biraz ilerleyelim diyorum.
Lina, iyi misin sen?
İyiyim de kim bu?
O benim amcam. Amca dur, bekle beni.
Ne? Amcan mı?
Ha? Ha?
Peki sizce bu olabilir mi? Aa!
Hayır o değil.
Ne dedin?
Hayır o değil.
Ne?
Hayır o değil dedim.
İyi de ne bağırıyorsun?
Tamam, bana bırak. Lina'yı hep seyrederdim. Oh. Ha.
Hı.
<laughs> Affedersin. Hoppa.
Bırak şunu. Ah, oldu nihayet. Eninde sonunda halledeceğimi biliyordum.
Oh, hayır.
Bir şeyler yap.